Arkadaşlar merhaba. Tekirdağ Arşiv Okumaları'nın yirmi üçüncü videosu ile birlikteyiz. Çok güzel bir belgemiz var. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İlk evvela Hu ve Bismi dediğimiz Besmele'nin kısa koduyla başlıyoruz arkadaşlar. Sonra antet kısmına bakıyoruz. Bakalım belgemiz nereden çıkmış? Mekatibi Askeri Şahane Nezareti tarafından Mektebi Tıbbiye-i Şahane Tahrirat Kalemi adet otuz yedi arkadaşlar. Belgemiz nereye yazılmış? Zaptiye Nezareti Celilesine yazılmış arkadaşlar. Evet, belgemizin geçebiliriz. Devletli Efendim Hazretleri Kuduzu Kelp, yani kuduz köpek tarafından ısırıldıklarından dolayı berayı tedavi nezareti celilelerine hitaben Tekfur Dağı Mutasarrıfiyeti Aliyesinin Aliyesinin Mayıs üç yüz yirmi dört tarihli tahriratıyla izam kılınan Hüseyin bin Tahir ve Kahveci Mehmet bin Ali'nin rüfekasından olup vapura yetişemediğinden dolayı kalmış olan Regaib bint Ömer Nam Safire veya Sagire bu kere Tekfur Dağı Polis Memurluğu'nun altı Nisan sene üç yüz yirmi dört tarihli şifresiyle yedi Mayıs Minh dediği, yani aynı tarih tarihinde tedavi tedavihaneye bit duhul bil duhul müda, tedavat tedavat lazimesi icra ettirilerek memleketine li eclil, li eclil izam yirmi dört Mayıs sene mih diyor gene, yani e, bahsi geçen tarih üç yüz yirmi dört arkadaşlar. Tarihinde Üsküdar Polis Mahallisine teslim edilen teslim edilmiş olmala mezburenin kırk gün sonraki derece-i sıhhatine merkezde olduğunun bit tahkik işarı lüzumunun mahalli emru tebliğ buyurulması babında emru ferman Hazreti Mellehül emrindir demiş arkadaşlar.
Tarih kısmımız fi on altı Cemaziyel evvel sene üç yüz yirmi dört ve fi iki Haziran sene üç yüz yirmi dört arkadaşlar. Evet. İmza kısmımız Yaveranı Hazreti Şehriyari'den Tophane-i Amire Müşiri ve Umum Mekatibi Askeri Şahane Nazırı Bende Zeki gibi duruyor arkadaşlar. Belgemiz bu kadar. İsmi geçen kişiler kuduz hastalığına yakalanmışlar ve bunların tedavisinin bitirilip mahallelerine sevk edilmesi hakkındaki bir belgeyi okuduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki belgede görüşmek üzere arkadaşlar.